Merhaba arkadaşlar, ben ha.
Merhaba arkadaşlar, bugün
Ya sus ya. Ben yanımda Ayşe var arkadaşlar. Androcraft'tan ona. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu ne? Bu Steve arkadaşlar. <laughs> Yanımda Ayşe var. Arkadaşlar bu Steve'i nasıl getirdim arkadaşlar? Yeni bir mod yükledim. Adı Fix Magic Stuff mu öyle bir şey, Creeper var.
What?
Dur bakayım, Creeper'ın kafasını koyunca ne oluyor?
Ölüyorum.
Tövbe yarabbim tövbe.
Tövbe yarabbim, tövbe.
Arkadaşlar bu aslında arkadaşlar
Tövbe yarabbim.
ya <laughs>
Geçelim abi iş.
bu ne lan? Arkadaşlar bu aslında arkadaşlar elementleri kontrol etme şeyi yani. Bakın mesela size bir şey daha göstereyim. Hemen Blaze çubuğun yanındaydım. İzleyin. Oo, çok havalısın bebeğim. <laughs>
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan sen?
Lan burada mı kaldık?
Hı?
Ha, geç. Arkadaşlar çok güzel. Gerçekten ben bayılıyorum bunu. Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe.
Bu ne lan? Ana. Dur bakayım. Bir şey de yapayım. Oo.
Lan in aşağıya.
Arkadaşlar ip hava yolları. <laughs>
Bunu Survivor'da yapsak şimdi öldüydük.
Abim bu nasıl bir şey ya? Aha ye. Bu ne?
Salak ne olacak?
Tövbe tövbe, abisine salak der.
La la la. Nasıl şey olacak?
Ya sus lan sus. Arkadaşlar burada da blaze çubuğu var. Aa!
Korktum. Nerede lan o? Nerede?
Ya sus. Aa, burada da redstone var, çalışıyor mu?
He çalışır.
Redstone neden su koyamıyoruz?
Hiç koyamazsın tabii.
Seni bana verene götünü.
Bak.
<laughs>
Ah elma iyi. <laughs> Yeni çıktı.
Bu ne? Kamu diyor. Ne kamusu lan? Kamu mu diyorsun bana sapık? Tövbe tövbe.
Kamu diyor, kamu kamu.
İşte arkadaşlar böyle yani burada listenizde daha çok şey oluyor hep. Diamond.
Ha, zombi koysana.
Oo. Bak izle şey. Aa! No.
Lan bu ne lan?
Biz arkadaşlar elementlerin kralıyız artık. Haza. Siz olamadınız ha. <laughs>
Deyip durur bunu abi.
İzleyin.
Bu su lan, su yok mu su?
Haza. Neyse.
Bu suyu da vardı lan.
Ay, Golden Apple bile var.
Hani?
İşte Golden Apple.
Elma mı?
Son, evet. <laughs> Altın elma. Bu da ne ya? Bu ne işe yarıyor?
Buz gibi bir şey lan.
Dur ben şuna bakayım da.
Arkadaşlar bu arada o Steve'leri nasıl çıkarttım? Arkadaşlar şu slime ball'u biliyor musunuz? İşte bu arkadaşlar.
Ben bu.
İzleyin.
Ama şey aynı şey gibi yani.
Aynı Steve arkadaşlar ama aslında köylü onlar. Nasıl şey yaptıysa.
Çok kötü.
Burada da zombi kafası var.
Allah!
Zombi creeper.
Ne kadar güzelmiş.
Ha, Allah.
Bu aslında bunu yapacaklarmış.
Bu ne lan? Lan!
He?
Aa! Tamam düş düş düş.
Yine mi?
Lan ne oluyor? Lan? Oh! Arkadaşlar uçabiliyoruz. Lan. Ay, ay. Bu ne ya? Ha doğru hatırladım. Uçuyordu bu da bizi. Uçurtuyordu herhalde hatırladım. Ha.
Yok lan bu değilmiş.
İlk. Arkadaşlar mesela bir tane çocuk gelecek şimdi. Mesela dur bakayım.
Steve.
Sus lan. Zaten üşüyorum. Şuraya koyalım Steve'i. Dur Steve geliyor size. Şöyle hemen onu şöyle hemen tuzağa düşürebilirsiniz. Herobrine'i de böyle tuzağa düşüreceğim ben daha bekleyin.
Yapılan yok ki ama.
Doğru var. Var. Removate Herobrine yazıyor arkadaşlar kurallarda. Herobrine. <gasps> Oh, arkadaşlar. Ayşe size onu tanıtsın. Ben hemen geliyorum.
Lan ne yapıyorsun? Pislik. Yeter ama. Yeter! Tamam.
Ne yaptın lan? Ver lan şunu.
Yine uçurdum kendimi.
Hop. Ne yapıyorsun?
Ya niye köy?
Arkadaşlar hepsini teker teker deneyeceğiz. İlk bundan başlayalım. Aman.
Bunlar şey olmuyor.
<laughs> Hava şek. Arkadaşlar hava şek de manyak bir şey. İşte bu oluyor. İşte bildiğiniz hava şek.
Öldüm lan Steve. Yok.
Oha lan. TNT patladı. Nasıl ölmedin?
Alo demir.
Helal lan Steve. Sıradaki de bu arkadaşlar.
Demir doğru.
Bu ne lan?
Zırh. <laughs> Baba ne olduğunu bilemedin mi?
Bilemedim.
Şuna lan?
Ağladın. Bu ne lan bu arada?
Ha işte ben onu merak ediyorum. Ha tablo gibi bir şey işte.
Kamera. <laughs> Ha, vallahi kameraymış. <laughs>
Ne?
Kamera baba.
Hani?
İzle bak. Bir dakika. Kameraymış ya. <laughs> Ne komik. Sonrası ise bu. Bu neymiş?
Ne lan bu?
Allah Allah.
Allah.
Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe.
<laughs> Arkadaşlar bunun ne işe yaradığını daha bulamadım. Sonra arkadaşlar lan bu kağıt ne işe yarıyor?
<laughs>
Oo, akşam gündüz gece.
Gündüz gece.
Oh yeah.
Ne yapıyor? Oo. Bu gece yapıyor değil ki gündüz yapıyor.
Lan! Hemen yapalım şunu gündüzü. İşte. Arkadaşlar çok garip şeyler ya. Yani biz oley Deus. Bu ne? Belli değil arkadaşlar. Bunu ben ne olduğunu değil. Bu ne bu arada?
Allah. Ne oldu lan?
Oo!
Sepet topluyorsun bunları sepet.
Ne sepet.
Sepetle topluyorsun bunları.
Arkadaşlar bu nasıl bir şeydir ya?
Hadi bir daha yapsana onu. Toplayacak mısın lan?
Oo, süper ya. Bu ne lan? Dur bir dakika arkadaşlar. Şu ne? Sıradaki bu.
Şey değil lan o kadar.
Yok bu bir şey olmalı ya. Aman hiçbir şey değilmiş. Şu kaktüs arkadaşlar öldürüyor. Ve öldük.
Niye öldürüp?
Neyse. Şu Golden Apple'ın ne yaptığı belli. Şu kutunun da ne yaptığı belli. Neyse. Sıradaki ise şu. Creeper kafası arkadaşlar. Creeper kafası patlayıp ölüyoruz. Gördüğünüz gibi.
Kaçman lazım orada.
Pislik Creeper'lar.
Şimdi izleriz. Başka bir tane daha var.
Sonrası arkadaşlar şu.
Şu
Arkadaşlar bunda domuza falan biniyoruz.
ata falan biniyorsunuz.
At yok ki oyunda mal.
Var.
Yok.
Yoksa tamam olur. İnek. <laughs>
Oo, şu domuza binebiliyorsunuz mesela arkadaşlar. Şuna doğru.
Ama küçük lan bu.
Sen geber, sen de geber, sen de geber, sen geberme.
Heh. Gel lan sen.
Alalım şunu mesela arkadaşlar şimdi. Neredesiniz lan?
Kaçma lan. Kaçma. Daha şu kocamana bin.
Dur hemen şuraya binelim bir. Arkadaşlar. Bindik şu an gidiyoruz. Lan lan.
Gitmiyorsun.
Üstünden attın mı beni iteriz.
Tamam bu kadar yeter.
İza.
Tamam. Ne yaradığını bilir artık.
Gidiyorum sana. Ya durun bir ya. Gel sana bineyim. Yema. Ben üstünden atamaz ki. Za za za. Hadi ileri git.
Za za za.
Aa!
Sen atıyorsun kendini.
Pislik herif seni. Neyse arkadaşlar. İşte mod bu güzel bir mod. Sonrası ise şu avuç, onu biliyorsunuz. Sonra bu. Şu ne işe yarıyordu bay?
Hı? Burada bir yer mi gördün?
Şu güzel bir işe yarıyordur ya.
Tarla yapıyor.
Oo! Abi süper.
Hani ne yapıyor?
Baba göstereyim sana, bekle. Oha Steve sen oraya kadar gittin mi lan?
İş geziyor lan.
Bak.
Tarla yapıyor.
Oha.
Üste üste yaptı tarla.
Tarlaların kralı.
Çok fazla tarla yaptım lan. Ha bunu tarla yapıp bunu da tarla yapabiliriz biz.
Evet arkadaşlar süper bir şey bu. Sonrası ise şu. Hiç sevmedim.
İp.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan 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 lan.
Öldü.
Ya. Ağzına tövbe.
<sighs>
Burada ettirdiniz var ya. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum arkadaşlar. Bu tamam.
Nasıl bir şey lan?
Titan. Arkadaşlar bu donduruyor. Hiç sevmediğim bir şey bu ya. Bu arada ses basınca da şey ses oluyor. Arkadaşlar oyun çöktü falan sanmayın, donuyor. Şu an biraz kendine gelsin. Ama dünyanın en büyük patlamasını yapan bir Titanic bu.
Oo. Yani bunu biz hiç görmedik.
Elmas var mıdır hatta?
Bak orada kömür gördüm.
Aman ne önemli. Aslında işte böyle vadi yapabilirsiniz. Mesela bir tane server.
Vay.
Arkadaşlar bir tane server yapacaksınız mesela. Böyle bir vadi, böyle bir vadi yapabilirsiniz.
Kasıyor hala.
Server yapacaksınız.
Ama en büyük şey lan bu.
Çok pis kasıyor ya. Bu patlayış var arkadaşlar, çok pis kastırıyor. Buna bakalım. Arkadaşlar o kürek bir işe yaramıyor.
Göz gibi.
Ama yarıyorsa bakalım bana.
Bu da bir şey yaramaz.
Belki yarıyordur. Hemen bakalım.
Bak lan. Allah!
Abi kürekten de bir şey patlar mı artık ya? Yuh.
Patlıyor işte böyle modmuş ama. Kasıyor bayağı.
Modun mental. Bu ne işe yarıyor? Oo süper bak. Böyle bir basıyorum arkadaşlar. Hop şöyle bir basıyorum. Bu ne ya? Ne garip bir şeymiş.
Gerçekten ne şey.
Arkadaşlar artık diğerlerini de tanıtmama gerek yok fazla. Evet bugünlük de bu kadar da kendinize bakın. Hadi eyvallah.